Gökdelenler, arabanız, etraftaki ağaçlar, efendim okyanuslar bile bu %4'ün içinde. Biz sadece %4'üz. Geriye kalan %96 karanlık dediğimiz türden. Karanlık enerji en büyük katkı %73, karanlık madde %23. Karanlık madde bizden kat kat daha fazla evrende. Kat kat daha fazla. Düşünün, biz %4'üz, o %23. <coughs> Yani bakarsanız 7 katından daha fazla yani evrendekinin baktığımız vakit. Bu ortam bu. Elimizdeki evrenimizin kapsamı bu. Karanlık madde var. Onu sadece kütle çekimsel olarak görüyoruz. Başka kuvvetler kanalıyla bizimle etkileşmiyor. Işık da saçmıyor. Hiçbir şeye katkı vermiyor ama var. Karanlık maddeyi gözlememiz lazım. Şimdi bu evrendeki eski çağlara doğru bakıyorlar. Şimdi bu en son işte JWST dediğimiz James Webb Space Teleskopu'na attılar. Erken evreni gözlemek istiyorlar. Mesela biz bugün buradayız, galaksiler var ama 1 milyar yıl önce başkaydı, daha önce başkaydı, daha önce başkaydı. Mesela 380 bin yıl sırasında ışıma başladı zaten. Büyük patlamayla ışık yayılmaya başladı. Bir karanlık çağı var evrenin, ne olduğunu çok bilmediğimiz bir dönem. Bu dönemde galaksilerin oluştuğunu, ilk yıldızların oluştuğunu düşünüyoruz ama yani çok daha emin değiliz. Bu 300 milyon yıl sonrasında özellikle bu tür şeylerin oluştuğundan eminiz ama karanlık çağlarda yıldızların ya da galaksilerin çekirdeklerinin ortaya atıldığı gibi bir şeyimiz var. Beklentimiz ama bu konuyu gözlemiş değiliz. Bu James Webb Space Telescope bunu gözlemek için gönderildi. İkinci Lagrange noktasına oturdu. Yani güneş sistemimizde öyle noktalar var ki orada bir değişik değişik gök cisimlerinden gelen çekim kuvvetleri birbirini dengeleyip sıfırlıyor. Orada sabit kalabiliyoruz. O güzel noktalardan birisinde konuldu. Buna rağmen gerçi stabil bir nokta olmadığından habire füze atarak kendi yörüngesini düzeltmek zorunda. Füzenin de miktarı belli. Dolayısıyla bir 20 yıl kadar ömrü var. Ondan sonra bitecek. Bu James Webb Space Uzay Teleskobu çok geçmiş evreni gözleyebiliyor ve geçmiş evren hakkında fikir alabiliyor. Demiştim size ikinci Lagrange'ına oturdu diye. Buradan gözlem yapıyor. Güneşin gölgesine saklanıyor. Dolayısıyla UV ışıktan korunuyor. Yoksa mahvolur üzerindeki pikseller ya da o fotometrik dedektörler ya da o hassas infrared dedektörler mahvolur.
Bu geçmiş evrenle ilgili resimler görüyor böyle. Mesela çektiği ilk resimlerden birisi için daha farklı resimler çekiyor. Kabaca bu 13.4 milyar yıl geçmişe gidip de eski bir galaksiyi gözledik ya da galaksi olduğunu düşünüyor. Ne olduğunu bilmiyoruz ama galaksiye benziyor boyut itibariyle. Bu düşünebiliyor musunuz? Evrenin yaşı 13.8 14 milyar yıl yaşında evren. Biz şu anda 13.4 milyar yıl geriye gitmiş durumdayız bu uzay teleskopuyla. Ama burada ilginç bir şey var karanlık madde ile ilgili. O da ne biliyor musunuz? Bu Nature astronomide çıkmış bir yayın, yeni yakın 2023'te bu sene çıktı. Ben de oradan alıp koydum size göstermek için. Erken evrende, yani büyük patlamadan kabaca 500 ila 700 milyon yıl sonra, milyar değil yanlış konuştum, milyon yıl sonra büyük galaksiler gözlemiş oldu, gözlediler. Bu büyük galaksiler aslında çok anormal biliyor musunuz? Çünkü karanlık madde galaksilerin oluşumuna yardım ediyor ama bunu çok yavaş yapıyor. Yavaş yavaş galaksilerin gerektirdiği bu madde miktarı birikiyor ve milyarlarca yıldızlık bir hacim oluşuyor. Ama biz bu kadar erken evrende bu kadar kocaman galaksi gözlemeyi beklemiyorduk. Yani karanlık maddenin tek başına yapacağından daha fazla bir şey var gibi ortamda. Sanki karanlık madde dışında da bir aktör olabilir gibi geliyor. Ya da karanlık madde bizim bildiğimizden daha farklı bir yapıda olabilir gibi geliyor. Ya da karanlık maddenin gravitasyonel özellikleri bizim bildiğimiz maddedeki gravitasyonel özellikleri de olmayabilir gibi geliyor. Çok değişik yorumlar yapılabilir bu konuda ama gravitasyoncuların, erken evrenin üzerinde çalışan, işte kozmik enflasyon falan çalışan insanların, parçacık fizikçilerinin, kuantum alan kuramı çalışanların her birisinin çok ilgi alanına girebilecek çok çok heyecanlı bir dönem bu. Karanlık madde nedir? Soru bir. Karanlık madde bizim bildiğimiz bir maddeye çok benziyor mu gerçekten? Soru iki bu. Galiba benzemiyor bu erken evrendeki gözleme bakılırsa. O zaman nasıl bir karanlık madde bu? Bunun nasıl bir aptalca özelliği var? Bunun incelenmesi, anlaşılması, ortaya konulması gerekiyor. Ben çok teşekkür ederim. Hepsi bu kadar. Beni duydunuz mu hocalarım?
Sorusu olan geliyor mu hocam?
Duyulmadı diye demeyin, umarım duyuldu her şey umarım.
Duyuldu hocam.
Tamam, tamam. Sesinizi iyi alamadım da bağlantı biraz zayıf onun için. Sorularınız varsa alabilirim. Ben durduruyorum paylaşımı.
Hocam beni duyuyor.
Ben duyuyorum şimdi sizi.
Tamam. Ben bu şekilde. Ne, onun mikrofonunu kapat. Ha, evet.
İzzet Hocam geri besleme yapıyor da. Tamam. Şimdi.
Hocam niye galaksilerin uzaklaştıkça hızın değişmediğini açıklarken bir çekim kuvvetinden bir de kara kuvvetten bahsetmiştiniz. Niye?
Tamam duyuyordum İzzet Hocam. Duyuyordum. Duyuyordum. Problem yoktu.
Tamam mı? Tekrar istersen.
Şimdi geri besleme yok. Duyuyorum. Hiçbir problem yok.
Tamam.
Devam edelim.
Hocam, esas sorum şu. Niye galaksinin merkezinden uzaklaştıkça kara kuvvet artıyor?
Ha, evet. Aslında karanlık madde her yerde dağılmış durumda. Tamam mı? Yani galaksinin bir köşesine koymuyoruz sadece. Nasıl bir şey biliyor musun? Şöyle söyleyeyim kabaca. Galaksilerin eteklerine doğru gittiğimizde yıldızların hızları yarıçapla düşeceği yerde sabit kalıyor. Problem bu. Tamam mı? Sabit kalmasını açıklarken şey gibi düşün. Kaba, çok kaba tarif ama galaksiyi sanki kapkaranlık bir ne diyelim jölenin içine koymuş gibi düşün. Yani karanlık bir jölenin içindeymiş gibi. Yani madde bitti de biz o kalan maddenin dışındayız da orada kuvvet yasası yazıyor değiliz. Hala bir madde dağılımının içindeyiz. Devam ediyoruz hala. Yani etrafımızdaki madde yoğunluğunun katkısı var bize. Demek istediğimiz sadece o.
Başka sorusu olan var mı? Hocam ben konuşurken siz mikrofonu kapatın. Çünkü bizden gelen ses sizden yankılanıyor.
Ha.
Şimdi tamam sanırım. Hala daha var ama. Efendim? Kapat. Ha. Bilgisayarın sesini kapat.
Benden geri besleme olmaması lazım hocalarım. Ben hani elektrik mühendisiyim, biraz bilirim de.
Yok. Şimdi tamam sanırım.
Orada olabilir geri besleme biraz yani o açıdan.
Hı. Sanırım aşırı mikrofon bağlı.
Bir başka mikrofon daha var. Çift ses alıyor olmalı bir yerden.
Evet. Şeyi sökseniz mikrofondan.
Bir deneme yapayım. Siz duyuyor musunuz hocam beni?
Duyuyorum, duyuyorum ben sizleri. Hı hı.
Tamam. Önce bir sorumuzu alacağız. Sonra biz buradan mikrofonu açacağız. Ben size o şeyi biz ayarlayacağız şimdi. Sorusu olan var mı?
Tamam. Zaten şu an duyuyorum ben İzzet Hocam. Hiçbir problem yok şu anda.
Evet, bir kişi var.
Hocam, karanlık enerji karanlık maddeden mi gelir? Bir de aralarındaki bu kadar fark niçin?
Tamam. Karanlık madde tam iyi bir anlamış değiliz. Araştırılması gereken bir şey ama madde, hani madde, yani karanlık madde için mesela F eşittir MA diye bir yasa yazabiliyorsun. O bir madde yani. Elektron gibi atıyorum, etraftaki proton gibi falan, ya öyle bir şey, öyle bir şey değil ama yani yükü falan anlamında konuşmuyorum. O bir madde, bir madde türü sadece. Adı üzerinde madde. Ama karanlık enerji, enerji. O kütleli bir parçacık değil. Bunun bir kütlesi, bir ivmesi, bir hızı, şu bu yok. Karanlık enerji ortamı dolduran, uzay ve zamanın kumaşı içine gizlenmiş bir enerji. Tıpkı ıslak bir halı gibi. Islak bir halı gibi. Halının içine su girince halı ağırlaşır ya. Onun gibi uzay ve zamanın da kumaşı var. Kumaşın içine su girmiş gibi düşünün. Bu karanlık enerji o oluyor.
Hocam bir sorumuz daha var.
Tabii ki hocam, tabii ki.
Hocam şimdi uzayda gördüğümüz o karanlık yani ya da boşluk mu diyeyim. O aslında yani karanlık enerji mi madde mi yoksa hani boşluk havasız bir ortam gibi mi? Veya neden karanlık görüyoruz?
Karanlıkla kastın şey mi? Uzayın karanlık oluşunu mu kastediyorsun?
Evet, onu kastediyorum.
Ha, uzayın karanlık oluşu başka bir duygu. O evrenimizin sonlu oluşuyla ilgili bir şey, tamam mı? Çok büyük ama sonlu bir yapı. Karanlık olması yani ışık kaynağıyla alakalı bir şey. Mesela güneşin bizi ısıtması ve ışıtması muhteşem bir denge. Yani arka fon güneşten daha soğuk olduğu için bunu yapabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Arka fon güneşten daha sıcak olsa asla ışıtamayacak, ısıtamayacaktı ortamı. Yani termodinamik olarak Güneş olması gereken yerde, yani karanlıkta olmalıydı ki bizi ışıtsın o anlamda. Benim bahsettiğim karanlık enerji böyle bir şey değil. Nasıl desem size, Einstein'ın denklemlerinde nasıl biliyor musunuz? Şöyle hayal edin. Sol tarafa yazdınız. Eğrilik, eğrilik eşittir, eşittir. Tamam, eşittir. Maddenin katkısı artı karanlık maddenin katkısı artı karanlık enerjinin katkısı şeklinde. Herkesin bir enerji bütçesi, bir basınç bütçesi, bir stres bütçesi var. Maddenin, karanlık maddenin ve karanlık enerjinin. Herkes kendi katkısı uyarınca katkı veriyor. Kendi yapısı uyarınca katkı veriyor, özür dilerim. Dolayısıyla karanlık enerji kendi katkısıyla kendisini gösteriyor orada. Ve o bizim evrene bakınca gözlemlediğimiz bir şey değil. Karanlık enerji biz sadece şeye bakıyoruz. Baktığımız vakit yıldızların, pardon, galaksi, süpernova dediğimiz bir patlamalar var. Patlamadan kalan standart mum olarak kullanabildiğimiz kalıntı ışık saçan gök cisimleri var. O gök cisimlerine bakarak, onların birbirinden ne kadar hızlı ayrıldıklarına bakarak evrenin hızla genişlemekte olduğunu bulduk. Buradan da evrende karanlık enerji diye bir şey olması gerektiğini bulduk. Çünkü karanlık enerji, karanlık madde ve maddenin aksine basıncı dışarıya doğru uyguluyor. Madde ve karanlık madde içeriye doğru uyguluyor. Yani madde ve karanlık maddeden gelen katkı evrenimizi, dağılan evreni geri toparlamaya yatkın iken karanlık enerjiden gelen katkı evreni daha da çok dağıtmaya dönük. Dolayısıyla evren ivmelenerek genişlediği için bir karanlık enerji tipli negatif basınç uygulayan bir tür, bir şeyler olmalı bu evrende diyoruz. Oradan hesaplıyoruz o %73'lük oranı. Bilmiyorum cevap bu muydu ama benim cevabım bu.
Hocam teşekkür ediyorum. Bir sorumuz daha var. Son sorumuz.
Bir de ortada bir kadın arkadaş soru soracaktı. Ha, evet.
Hocam, belirli bir bölgedeki, mesela bir galaksideki karanlık madde miktarı her zaman sabit mi kalır yoksa bu miktarın değişmesi veya karanlık maddenin başka bir şeye dönüşmesi de mümkün müdür?
Ya evet, karanlık maddenin sabitliği hakkında bir şey diyemeyiz. Karanlık maddenin bizimle etkileşmediğini artık aşağı yukarı ikna olduk. Çünkü deneylerde gözleyemiyoruz. Karanlık madde bizle sadece kütle çekimsel olarak etkileşiyor. Bu ne demek biliyor musun? Orada hocalarına sorabilirsin, İzzet Hoca'na, Ali Hoca'na. Yani mesela teleskopla bakıyoruz, hiçbir şey yok ortada. Işık geliyor bize doğru. Hiç etkileşmiyor çünkü karanlık madde ışıkla. Ama Çekim dalgalarına baktığımızda ışığın büküldüğünü görüyoruz, tamam mı? Işığın incelediğimizde ışığın büküldüğünü. Çünkü karanlık maddenin çekim kuvveti ışığı mercekliyor. Işığı mercekliyor. O sayede dolaylı olarak görüyoruz onun varlığını. Ha, çünkü onun çekimsel etkisiyle görüyoruz. Bizimle etkileşmediği için ışıkla ve diğer kuvvetlerle sadece çekim kanalıyla biz onun hakkında fikir edinebiliyoruz. Mustafa Hocam da oradaymış. Çok çok selamlar Mustafa Hocam.
Evet hocam. Mustafa Ali Soy hocamız da burada. Kameranın açısından dolayı göremediğinizi ben de fark ettim.
Evet, görememiştim.
Bir iki kelime size söylemesi için ona verdik.
Mustafa Hocama çok selam, çok sevgi, çok saygılar.
Şimdi siz konuşurken biz kapatıyoruz. Biz vereyim konuşsun. Sonra mikrofonu açacağız sizi.
Tamam, tamam.
Evet, Durmuş Hoca'ya selamlar. Çok güzel bir presentation. İki noktaya temas etmek isterim. Birincisi, son yapılan gözlemlerde karanlık madde oranlarının beklenenin altında olduğu görülmüştür. Bu büyük bir ihtimal bu MOND teorilerinin sonu demektir.
Hı hı, hı hı.
Nokta bir. İkinci noktada benim bu galaksilerle ilgili ve kozmolojik sabit veya Hubble sabitleriyle ilgili çok farklı bir görüşüm var. Yani her ne kadar bunu Physics Review Letters ile kavga ettik, yani yayınlayamadım ama ben ısrar ediyorum.
Evet.
Merkezde çok farklı büyüklükte olan kara deliklerin oluşturduğu farklı galaksilerde niçin kozmolojik sabit aynı olsun? Dolayısıyla kozmolojik sabit merkezdeki kara delik kütlesi ile alakalıdır. Yani başka bir deyişle farklı galaksilerde farklı dinamikler oluşması lazım. Lambdalar ve Hubble sabitleri ile ilgili olarak. Yani benim görüşüm bu yöndedir.
Hmm.
Ama umut ederim kanıtlanır bu. Yani observation'la örneğin Samanyolu ile M87 veya daha başka çok hyper, super hyper kara delik merkezinde olan galaksilerde lambdaların, yani işte karanlık <laughs> enerjinin belli başlı faktörü olan kozmolojik sabitlerin aynı olmayacağını ben şiddetle ısrar ediyorum ve bunun umut ediyorum ki yakın bir gelecekte tespit edilir. Ben ölmeden bunu görürüm. Teşekkür ederim Durmuş Hoca çok. Çok başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Buradan da selamlar.
Hocama fikirleri için çok teşekkür ederim. Faydalandım. Şunu söylemek isterim. Ben de Mond'un işleyecek bir sistem olduğu kanısında değilim. Yüksek türevli terimler getiriyor, ostlar getiriyor ve sağlıklı bir şey değil. Karanlık madde tipi bir açıklama yine en akla hani fiziğe yatkın olan. Ama kozmolojik sabitin galaktik ölçekte özellikle de kara deliklerin taşıdıkları enerji veya bir özellikten dolayı değişip değişmeyeceği konusunda fikrimden emin değilim ben. Biz kozmolojik sabiti hani işte de Sitter uzayının central charge'ı, merkezi yükü olarak anlayıp formüle ediyoruz ve hep sabit kaldığını düşünüyoruz. Sabit bir enerji yoğunluğu olduğunu, enerji miktarı değil yoğunluğu. Dolayısıyla sistem büyüdüğü halde yoğunluk sabit kalacak şekilde enerji büyüyor o şiddette. Ama galaktik ölçekteki katkılar sanki lokal olarak bir kozmolojik sabit gibi davranır da sistemin davranışını değiştirir mi onu bilmiyorum. O güzel bir konu oldu benim için bunu duymak. Çok teşekkür ederim hocam.
Durmuş Hocam, biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük katkı verdiniz.
Çok teşekkürler İzzet Hocam. Teşekkür, bu güzel toplantı için. Hepinize çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. Burada çok parlak gençlerimiz var.
Hepsine başarılar diliyorum. Sağ olsunlar. Hepsine başarılar diliyorum genç arkadaşlarıma.
Çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.